Merhaba arkadaşlar, bugünler sizlerle Baldi oynuyoruz ama bugünleri farklı Baldi oynuyoruz. O akta çektiğim Baldi videosunda size demiştim ki o karmaşık sorunun cevabını söyleyeceğim. Şimdi de onu yapıyoruz. Başlıyoruz.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Let's.
That's me.
Evet, başlıyoruz. O sorunun cevabını ancak ve ancak üçüncü sorularda bulabilirsiniz.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Yani hala ve hala yapamıyoruz. Bir dakika. Evet, çabuk çabuk.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Evet.
Answer the three.
Nasıl? Evet. Şimdiden yanlış yaptım. Ne yapacağım ben? Ay. Evet. Bunun cevabı ise bu. Bunun cevabı ise bu. Eksi bir sanırsam o. Onun cevabı ne kaç ise yazabilirsiniz yorumlara. Ananı. Evet. Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Evet, burada sorunun cevabını hala yazmıyoruz. Ama o birisi kapıda karmaşıkta yazıyoruz. Bunun cevabını bilmiyoruz. Arkadaşlar ne oluyor lan? Hayır hayır. Evet arkadaşlar, koşmalıyız. Yoksa Baldi bizi tutup hopla zıpla yapacak. Hayır. Evet. Çabuk. Evet, evet. Arkadaşlar şimdi sorunun cevabını yazamayacağım. Hayır Baldi Bey. Çabuk olmalıyım. Baldi yoksa bizi tutacak. Evet evet evet.
Böyle bize tutup Evet arkadaşlar. İşte yedi beş. İşte şimdi onun cevabını yazıyoruz. Haydi. üç yüz on yedi hala var. on sekiz. Evet. üç yüz on yedi on sekiz. Şimdi oka basıyorum ve bastım. Bakın. Böyle bir yere geldik. Burada iki tanecik Bully kafası var. Bir tanesi, bir tanesi bizi ancak kovalıyor. Bir tanesi de bizi ancak bakıyor. Komik. Çok komik. Evet, sanırsam bu oda bu kadar. Bir de iyi oda. Çok kolay bir odaya benziyor. Sanırsam Baldi oyununda böyle bir oda yapmışlar. Çok garip. Hakikaten. Evet, sanırsam bu odada da bu kadar. Ama böyle bir şey de var. Bakın burada bir tane de kapı var ya. Bir dakika, Bully beni bıraksa burada bir tanecik yer. Şimdi bu tarafa geçince o yok oluyor. Arkası da görünüyor. Evet, sanırsam bu odada bu kadardı. Ama hala bitmedi. Bir tane daha var. Şimdi yeniden başlıyoruz. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi ise diğer sorunun cevabını yapıyoruz.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Evet, şimdi ise
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
cevabı eksi üç.
And you're doing fantastic.
Herkes bilir.
I can't believe it.
Evet.
You're incredible.
Şimdi ise
Problem three.
bu.
You're doing fantastic.
Evet. Yaptık. Fantastic. Biz fantastic oluruz.
You did great.
Evet, şu anda şimdi ise
Come here and get your prize. A shiny quarter.
şimdi ise koşabiliriz yani. Kimse gelmiyor.
Problem one. Eight plus three equal good one.
sekiz. Tabii ki de on bir.
Problem two.
Tabii ki de on.
You're doing fantastic.
Evet, bunu şu anda yazmıyoruz.
Problem three.
Yani istediğiniz yazıyoruz. Ama şimdi ise yazabiliriz. Az önce bu haline çok kötü delirmişti. Şu anda o kadar da delirmiyor. İyi. Bu playtime'da beni büyüttürüyor ya.
Playtime. Oyna. Oyna. Ancak ve ancak oyna. Evet. Koşarak gidebiliriz oraya.
I see you, friend.
Çabuk çabuk çabuk. Evet arkadaşlar, sanırsam çattık. Evet. Şimdi ise sorunun cevabını yazıyoruz. Evet. Başlıyoruz. Bunun cevabı eksi altı. Bunun cevabı ise üç. Bunun, evet şimdi başlıyoruz. Bunun cevabı ise birazcık uzundur. Dokuz. Evet. Şimdi ise oka basıyorum. Bir, iki, üç ve bas. Ne oldu? Arkadaşlar bir dakika. Evet. Oka basıyorum ve bastım. Gördünüz mü? Yap, ya, yazıyor ki duvara yapışmak için kullan. Oh! Arkadaşlar bakın. Her şey ters döndü. Her şey ve her şey. Baldi oradan geliyor. Evet. Bakın Baldi bile ters dönmüş. Oo, hayır hayır. Sanırsam kapana kısıldık. Hayır, kısılmadık kapana. Soda var mı? Soda soda. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar idi. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone, kanalımıza da like atıp abone olmayı unutmayın. Ve
No running in the halls.
güle güle.
fifteen seconds. Detention for you.
Bu arada burada da Bully var.
You should know better.
Güle güle.